Almanya'ya yeni geldim. Heim'de kalıyorum. Yemeklik yağlar ne kadarmış? 3 euro 5 kilo mu bu? 5 kilo. Enkibot. Arkadaşlar, yemeklik yağlarda enkibot var. Gideceğim şimdi, yemek yapacağım. Patates kızartması, yemek falan yapacağım. Ne kadar ucuzmuş la bunlarda, hep enkibot varmış. Ben bunu alayım gideyim, kasaya doğru gideyim. Birik birik, sen de git al. Bakalım abla, yemeklik yağlar çok ucuz ha. 3 euro. Arkadaşlar, bayağı ucuzmuş ya. Şimdi kasaya doğru gidiyorum. Şimdi birazdan yemek falan yapacağım. Arkadaşlarla yemek yapacağım. Sürpriz yapacağım onlara. Onlara yemek yapıp sürpriz yapacağım arkadaşlarıma. Arkadaşlar, bayağı ucuzmuş ya. Enkibot var. Ben bilsem daha önce gelirdim ya. Şu kasaya gireyim de. Ha, şu kasaya gireyim. Arkadaşlar, bayağı ucuzmuş bayağı. Bir de enkibot var, enkibot. Enkibot indirim demek herhalde.